Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık versin inşallah. Bizleri de sorarsanız bizler de elhamdülillah iyiyiz canlarım. Bugün ne yapacağım? Size yine güzel bir tarif vereceğim. Şöyle tavuk göğüslerim var. Güzel bir döner yapacağım. Ev yapımı çok güzel. Dolu dolu bol bol bir döner yapacağım. Dışarıda yediğimiz dönerlerin içleri az az oluyor arkadaşlar. Hani nereye giderseniz gidin, hangisini denerseniz deneyin. Çok az az oluyor tavuğu. Böyle kendimiz yaptığımız zaman evde hem daha uygun oluyor fiyatı, hem de içi daha çok dolu oluyor ve yani yediğimize değiyor, öyle düşünüyor. Dışarıda da yiyor tabii ki ama evde de yapıyorum ben her zaman. Şöyle yarım kilo kadar tavuğum var, tavuk göğsüm. Şimdi bunu doğrayacağım ince ince. Tabağımın içinde baharatlayacağım. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Pişirene kadar kalacak. Yani bir iki saat kadar baharatıyla kalacak. Şöyle. Umarım bura görünüyordur. Çok ince ince doğrayacağız. Tavaya attığım zaman hemen pişsin diye. Bu arada Cansu bacımın doğum gününde hediye aldığı şeyimi giydim, tuniğimi. Çok sevdim, çok da yakıştı. Normalde hediyeleri pek giymeye kıyamıyordum ama artık giymeye karar verdim. Dura dura ne olacak sanki, giyelim. Giyilsin diye alınıyor sonuçta. Şöyle inceliği görüyorsunuz. Şöyle şöyle incelikte tavuklarımı doğruyorum. Daha sonra buna bolca baharat atacağım. Güzelce bekleyecek. Ondan sonra çıkarınca tavama dökeceğim. Güzelce kızartacağım. Yanına da marul, soğan, domates doğrayacağım. Ekmeklerimin içinde açıp içine güzelce yerleştireceğim. Biz bu tarifi çok seviyoruz. Ben tavuk tantuni yapıyorum. Onu da böyle önceden baharatlıyorum. Çok da güzel oluyor öyle arkadaşlar. Çok farklı pişim şekilleri var yani. Tantuninin de aynı. Onu da hem haşlar gibi yapıp da pişirme de var. Onu da yapıyorum. Önceden baharatlayıp da yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Evde yapmanızı tavsiye ederim. Dışarıda daha maliyetli. Evinizde daha uygun fiyatlara hem de daha güzel yiyebilirsiniz bence. Tarifimi mutlaka denemelisiniz diye düşünüyorum. Şöyle bakayım, oradan buraya görünüyor mu? Evet, güzelce görünüyor. Biraz yavaş yavaş doğruyorum arkadaşlar. Bebeğim bir selam ver hadi. Video çekiyorum ya, bir selam ver hadi ablalar abilere. Ne oldu? Küs müyüz? Tamam, birazdan barışırız o zaman, tamam mı? Tavuğumu doğrayayım, baharatlayayım da. Eşim birazdan gelecek, biz de pazara gideceğiz arkadaşlar.
Bugün bizim buranın pazarı var. Şöyle tavuklarımı güzelce doğradım. Atıyorum o tarafa doğru. Camdan birileri geçiyor. Hep dikkatim o tarafa doğru kayıyor. Şöyle tavuklarımı doğradım. Şimdi baharatlayacağım bunları. Bolca baharat atacağım. İçine ben biraz yağ koydum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar, 3 yemek kaşığı kadar yağ koydum içine. Şöyle azıcık yarım çay kaşığı kadar kimyon. Nane atmayacağım. Sumak da atmayacağım. Şöyle bol karabiber. Acılı olsun. Şöyle şurada tuzum var. Göz kararı atıyorum bunları. Tuz da güzel olsun. Şunda da pul biberim var. Şöyle pul biberi çok atacağım. 2 3 kaşık da pul biber. Tatlı kaşığı. Şununla. Şurada da kekik var. Çok azıcık da şöyle şu kadarcık da kekik.
Ya.
Lezzet versin. Efendim annem.
Ya.
Evet, azıcık attım. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Daha sonra dolapta bekleteceğiz. Acıktın mı Yusuf?
Acıktım.
Şöyle. Canlarım, tavuğun buzdolabına attım. 2 saat beklettim. Sonra çıkarttım. Tavanın içine hiç yağ koymadan direkt döktüm. Çünkü içinde kendi yağısı var diye görüyorsunuz bakın içindeki yağı. Kendi yağısını da saldı. Zaten soslarken içine yağ koymuştuk. Aynı döner gibi, normal kesilen ince döner gibi görüyorsunuz pişiyor. Ben de o arada domatesini, salatalığını, şeyini falan yıkadım, marulunu. Salatalık koymuyorum da tabii ki. Ekmeğini aldık geldik. Pazara gittik geldik. O arada tavuk güzelce oldu. Birazdan pişer. Güzel kızarmasını bekliyorum tabii ki. Güzelce kızarsın. Başka baharat falan da atmayacağım. Bolca ketçap, mayonez koyacağım. Şöyle kameramı şuraya kurayım. Ben de sebzelerimi doğrayayım bir. Sebzeler için şuradan bir tane tabak çıkartacağım.
Vallahi evde döner yapmak gibisi yok arkadaşlar. Şu domateslerden aldık bu sefer. Çeri domateslerinden. Zaten sadece domatesi kahvaltıya kullanıyorum. Ben yemeklerin içine kullanmıyorum. Çünkü çok sert oluyor. Yemeğin içinde kabuklu oluyor. Değişik oluyor. O yüzden yemeklere hiç kullanmıyorum. Biz sadece kahvaltıda yemek için alıyoruz. Salatalarla kahvaltıda. O yüzden de böylelikle bu küçük domatesten aldık. Alışverişimizi yaptık geldik. Dışarı aşırı soğuk. Ben bayağıdır pazara gitmiyordum. Dedim eşimle beraber gideyim diye. Bugün gittim ama dondum geldim vallahi. Hava buz gibi. Çok soğuk. Allah dışarıda duran herkeslerin yardımcısı olsun, dışarılarda çalışanlarımızın, pazarcıların da vallahi. Pazarcıların işi de zor. Pahalı diyor her şeyi ama insanlar soğukta sabahleyin geliyorlar geceye kadar. Biz bir 5 dakika gidip gelene kadar burnumuz aktı vallahi. O insanlar ne yapıyor kim bilir. Allah yardımcılar olsun inşallah hepsinin. Şu domateslerimi doğruyorum. Bol domatesli severiz biz arkadaşlar. Size güzel bir döner tarifi. Yusuf bile bu dönerden bir ekmeğe yakın ekmek yiyor arkadaşlar. Kuzucuğum maşallah vallahi seviyor döneri. Biz anneannemle olan dönerciyik zaten. Aşırı döner severiz. Çarşıya gittiğimizde de hani herkesler başka yemekler yer ama biz Yusuf'la sadece döner yeriz. O da tavuk döner, et döner de yemeyiz. Et döneri sevmem ben. Sadece tavuk döner olacak bize. Döner olsun da nasıl olursa olsun vallahi. Çıkınca yiyor işte çarşıda hep. Genellikle de evde yapıyorum. Çarşıda yediklerimizin ekmeği küçücük oluyor. Hemencecik bitiyor. Ama evdekiler öyle mi? Evdekiler çok lezzetli oluyor. Soğan da çok ince ince keseceğim. Bayağı yağsını çekti bu artık. Kızarmaya başladı. Bir 15 dakikaya kadar olacak. Çok da pratik aslında arkadaşlar. Hemen tavuğu atıveriyorsunuz. 15 dakikada oluyor. O arada da sebzelerini doğrayıp ekmeğin içine koyup yiyorsunuz. Bence bu soğan yeterli gelecek. Çünkü daha şöyle açılacak ya. Şöyle açayım hatta tel tel. Şöyle marullarımı yıkamıştım biraz önce. Yine de şöyle bakarak doğruyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir de turp doğradım. Yeni pazardan turp aldık geldik. Çok hoşuma gitti. Hemen doğradım. Tadı da çok güzelmiş. Hızlıca yedik bile vallahi hemen. Şu marulu doğramayayım yine. Vallahi biraz çamurluydu ya, huylandım.
Zaten çok marulu sevmiyorlar. Marulu o yüzden az koyacağım. Ben maruluyu severim. Sıkıntı yok yani. Bol da ketçap dökeceğim arkadaşlar içine. Normalde arkadaşlar ketçabı asla asla yiyemem. Hiçbir şeyin yanında yiyemem. Hani patates kızartmasıyla da yiyemem. Makarnayla da hiçbir şeyle ketçabı yiyemem. Asla sevmem ama dönerde asla ketçapsız yiyemem. Onun niye olduğunu bilmiyorum tabii ki ama yani döneri ketçap olmadan yemem. Öyle çok ketçap sıkarım ki içine, hani çok ketçap seven biri gibi oluyorum ama aslında sevmem yani ketçabı, yemem. Normal zamanda. Patates kızartmasına falan birazcık kenarına falan dokundu mu ketçap, o patates kızartmasını yemem. Vallahi işte çeşit çeşit insan var arkadaşlar. Herkese bir. Canlarım, tavuklarım pişti. Şöyle soframı serdim. Ekmeğimi getireyim. Şimdi ekmeğimi şurada kesip kesip şey yapacağım. İçine dolduracağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi galiba 2,5 yapacağım. Yusuf bir tane yarımı yer. Ben de biri yerim. Önce şundan bir başlayalım. Şöyle şurasından kesiyorum arkadaşlar. Yapmak isteyenler için evde pratik hızlı döner tarifi. Görünüyordur inşallah. Şöyle yapayım. Tavuğum pişti. Çok da güzel kızardı vallahi. Şöyle öncelikle açtım. Dip kısmına biraz şöyle marul atıyorum. Sebzesi de bol olsun. Tavuğu da bol olsun. Şöyle domateslerimden koyuyorum. Bol domatesli severiz söylediğim gibi. Domates de çokça doğradım.
Bu domates daha iyi oldu vallahi, yuvarlak yuvarlak. Şöyle soğan koyuyorum. Yusuf'unkine soğan koymayacağım. Soğan aslında yiyor ama şimdi gerek yok. Yemek istemez. Çıkarır mı karır. Görünüyor mu ki acaba? Evet, görünüyor. Şöyle ekmeği tutmama gerek yok aslında. Bunu şimdi tuzu yok ya arkadaşlar. Önce sebzenin tuzunu atıyorum. Etin tuzu var ama sebzenin yok. O zaman da tadı olmaz. Şimdi tavuğumu şöyle güzel bir tane kaşık çıkartayım. Şöyle tavuğum da pişti. Görüyorsunuz nasıl güzel kızardı. Şöyle önce üçe bölelim. Üçe ayıralım. Şu da Yusuf'a kalsın. Ölçersek daha iyi olur. Şeylerde, dönercilerde gramla ölçüyorlar da bizim evlerde yok. Hem gramla da değil, şöyle söylediğim gibi tavuğu bol oluyor. Şöyle biraz da yağsından gezdiriyorum. Birazcık da atsam iyi olur. Tamamdır. Şu tavuğu olmayan yerlere doğru yaydırıyorum. Vallahi elimde yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bol tavuklu, bol etli, bol da sebzeli çok güzel bir döner oldu. Hemen ketçapımızı sıkalım. Mayonez de sıkalım. Ben pek mayonezi yemem ama. Şöyle gördüğünüz gibi kapatıyorum. Şöyle dönerlerimizi bitirdik. Şöyle buzdolabı poşetlerine geçirdik altından dökülmesin diye. Yanına da ayran yaptık. Güzel olmuş mu Yusuf? Afiyet olsun.